Herkese merhaba, günaydın. Ben Erkan Erten. Ee, bugün Mercedes videosunun altında çok yorum geldi. Yani Mercedes'in hararetinin seksen derecede kaldığı ile ilgili. seksen derece olması ile ilgili ee, ve termostatın değişmesi gerektiğini söylediler, sağ olsunlar. Şimdi bugün tamirhanedeyim. Ee, Mercedes'in termostatını değiştireceğiz. Bakalım finalinde seksen derecelere çıkacak mı? Her şey yoluna girecek mi? Bu arada bugün iş yerindeyim. Aracın değişimi için. Termostatını şimdi değiştiriyoruz. Sevgili dostlar, aracımızın termostatı şöyle durayım da şunun içinde. Yorumlarınıza göre bence bunun içi boş. Çünkü hararet hiç yükselmedi. Şimdi ufak ufak bunu sökeceğiz. Yani şu şuradan da göstereyim size, radyatöre bağlı olan hortumun geldiği, üst hortumun geldiği yerde. Ya motorun bağlandığı yerde. Motora bağlandığı yerde. Uğur'cum yaşayacak mı?
İnşallah.
Bu niye yanmıyor ha? Ha, açık gibi ha? Yok. Ha yok diyor şey. Al, al bakalım. Açık mı kalmış bakayım? Açık kalmış al. Ha, tamam, bir tane değişeceğiz. Bak açık, şurası açık. Evet, açık kalmış. Ah gence.
Şimdi çalıştırdık bakalım araba. Daha önce dediğiniz gibi, izah ettiğiniz gibi soğuktu. Şimdi çalıştırdık bakalım ne kadar sürede seksene gelecek. Şimdi on dakika, on dakika küsür çalıştırdık, seksene geldi araç. Termostatla ilgili işlemi yaptık fakat
Hiç boş.
şu fanın termiği bozuk çıktı. Şimdi onu da değişeceğiz.
Hiç.
Ama o kadar ısıyı algılamaz ki o algılar.
Algılıyor.
If you can get me out of here, you can have your key back.
Bakayım. Ha. Şöyle bir bakayım. Zaten bu orijinal herhalde ha? Üstündeki. Uğur'cum yaşamayacak mı yani bu?
Yaşayacak yaşayacak.
Ha, yaşayacak.
Yaşayacak Allah'ın izniyle.
<laughs> İyi peki, teşekkür ederim. Pek yaşayacağı benzemiyor ama ya.
Yaşar. Araba çalıştığında tutamaman lazım araba.
Tutamam, tutamaz.
Isındı da ısındığında.
Hayır. Araba çalıştığında da onu normal durduramazsın. Şuradaki bu diyaframı iki tarafı patlatıyor. Patlattığı vakitte bu olduğu gibi boşalıyor. Bak, bak bunu elinle çeviremezsin şu anda. Elinle çeviriyorsun. Al onu.
Ve bedavadan biraz daha pahalı olanı varsa onu versin. Termik Behir marka yokmuş. Sak marka Behir termik geldi. Şu anda her şey tamam. Bakayım. Heh, süper. Heh, mis gibi.
Now there was a time when you loved me so.
Sevgili dostlar, aracımız sizin uyarınız sayesinde eski haline döndü. Ortalamada bin liralık bir maliyet çıkmış. İşte termik değişti. Ee, termostat değişti. Antifriz koyuldu. Şu anda her şey yolunda.